Arkadaşlar bugün en iyi Dubai çikolatasını yapan kazanır oynuyoruz. Şimdi on saniyelik Dubai çikolatası yapacağız ve ardından çok devasa bir tsunami gelecek. Bakalım on saniyede yaptığımız Dubai çikolatası evimiz hayatta kalabilecek mi? Hep beraber görelim. Ve beyler eşyalarınız, bloklarınız hazırsa herkes bir yerlere geçsin. Ve üç, iki, bir başla. Vallahi başlattım arkadaşlar, tamam. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle kapımızı koyduk. Buraya da camlarımızı koyuyoruz. Hızlı hızlı hızlı. Ve şuraya da arkadaşlar Dubai çikolatamızı yapıyoruz. Beyler bitti. Bitti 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 bitti. Allah kahretmesin, bitti.
Bu ne?
Pive bir hile hile yapmadın değil mi beyler?
Merhaba. Hayır vallahi bir şey yapmadım.
Hop hop hop. Oğlum ne yapıyor?
O Ahmet, Ahmet ne yapıyorsun Ahmet?
Oo bir dakika bir dakika.
Ne yapıyor?
Ne yapıyorsun? Yoktu bu.
Allah Allah.
Burası açık kalmış.
Hile yaptın. Hile yapamazsın kardeşim. Ve arkadaşlar bir benim yerim kapalı, bakar mısınız? Şurada güvenlikli bir yuvamız var burada böyle.
Bakabiliyoruz insanlara. Evet. E, e.
Oğlum.
Ne? Ne? Ne?
Teyzonunkine bak.
Egza
Benimki
O te
yalnız
daha güzel.
Tegza bunlar yok lan. Allah Allah.
Hey hey vardı vardı
yoktu, evet
Sus lan.
vardı vardı onlar vardı.
yoktu. Yalan yalan yoktu.
Vallahi yoktu.
Hey.
Yok, hep yalan.
Oo, hepsini kırıyor.
Oha, o kadar da değil, o kadar da değil.
Hepsini kırıyor. Hey hey.
Hey hey hey. Bu arada tam bir Dubai çikolatası oldu Egza'daki. Neyse hadi bakalım arkadaşlar.
Değil mi değil mi? <laughs>
Bari beyler şuraya da bir çatı yapayım ya.
Hey hey.
Oy, onu yapamazsın, onu yapamazsın.
Oo.
Tamam sakin. Oo, hepsini kırdım, manyağa bak. Şimdi beyler hadi herkes kendi yerine, bakalım arkadaşlar nasıl olacak, hayatta kalabilecek miyiz? Allah arkadaşlar yemin ederim tsunami geliyor. Beyler beyler beyler.
Benimki çok açık. Emirhan gelin mi oraya?
Hayır hayır, hoş hoş, kapattım kapattım,
<laughs>
Aa, yardım
bay bay.
Emir geliyor.
edin.
Beyler vallahi Allah rahmet eylesin şimdiden hepinize. Bir ben hayatta kalacağım. Tekza yere bak.
Komşu.
Ahmet yürü git, vallahi
Oğlum.
Komşu.
tokat manyağı yaparım ha seni.
<laughs>
Geliyor.
Öyle şey.
Evet geliyor Filiz Kemal geliyor.
Geliyor. Deli
Yıldız geliyor.
Sarışın. Bir dakika dur.
Zaten
Sarışın tsunami geliyor. Bir kıyamet geliyor.
tsunami geliyor.
altı yaşında çocuk. Aa.
altı yaşında tsunami, yıldız geliyor.
Beyler hakkınızı helal edin.
Beyler harbiden gidiyor.
Hakkınızı helal edin. Sizi seviyorum. Tamam.
Vallahi gidiyor.
Ben hiçbir...
Bu arada Pive bak şu anda hayattasın. Bak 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 hayattasın, ilk dalga. Dur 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 ben bir burada kalayım da vallahi arkadaşlar. Abo kapıyı da kapat. Tamam. Tamam tamam tamam
Geliyor.
Ah!
güvendeyiz. Ne oluyor?
Tamam tamam kurtuldum. Bir hamleyle kurtuldum. Bir Ahmet oradan git.
Bir daha. Ah! Beyler feci can götürüyor bu tsunami, yemin ederim. Bir dakika tekzeye bakayım. Beyler asıl dalga şimdi geliyor. <laughs> Ayvayı yediniz ki
Aa.
Beyler
siz.
Oğlum ben bir blokta sıkıştım kaldım.
ben ölür müyüm?
Ahmet de sıkıştı. Pive bence ölmezsin <laughs> ya oğlum, enayi misin? Bu ne? Tabii ki de öleceksin.
Şöyle yapsam.
Lan ne yapıyorsun?
O blok koydu. Hile yaptı.
Lan ne yapıyor Pive? Vallahi sen geberip gideceksin ha. Geçmiş olsun. Ve vallahi gidiyor arkadaşlar. Bakalım biz hayatta kalabilecek miyiz? Ve bu da başlangıç arkadaşlar. Birazdan devasa lav tsunamileri, T N T tsunamileri ne varsa onlar gelecek.
<laughs> Geldi.
Ve Pive gidiyor.
Ah, ah, ah. Hakkınızı helal edin.
Vallahi pive.
Henüz gitmedim. Ayaktayım. Dertlerimle baş baş.
Pive gidiyor arkadaşlar. Pive öldü diyebiliriz. Bu Ahmet de gidiyor. Tekze de gidiyor ve
Oh, kapı kapı kurtardı. Kapı
ve Vallahi Tekza'da sıkıştı kaldı. Boğuluyor arkadaşlar Tekza. Lan Ahmet, nasıl ölmedin lan sen?
He? Ölmedim.
Nasıl ölmedin? Al o Ahmet merhaba. Gelme gelme gelme.
Aa, geldim.
Hayır gelme.
Aç kapıyı gardiyan.
Gelme, öldün mü? Vallahi öldü la arkadaşlar, herkes öldü.
Bir ben hayatta kaldım, oh be. Çok iyi. Oh be, ben burada uyurum lan. Lan ne oluyor? Ay, imdat, imdat. Vallahi arkadaşlar imdat. Sıra bir dakikalıkta. Vallahi camlarımız patladı ya. Dayanamadı arkadaşlar bu kadar yüke. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda bir dakikalıktayız. Evet, herkes eşyalarını hazırladı. Ben de hazırladım arkadaşlar. Bu eşyaların hepsini kullanacağım. Bir dakikalıkta mükemmel bir şey çıkartacağım ortaya. O zaman üç, iki, bir başla. Vallahi başlattım arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle bir dükkan yapacağız hemen kendimize. Tamam, hadi bakalım, hıp hızlı bir şekilde yapacağız. Var ya, inanılmaz hızlı olacak arkadaşlar. Çok güzel bir dükkan yapacağız. Şimdi şuraya da şöyle sandalyelerimizi koyuyoruz hızlı bir şekilde. Tamamdır. Ondan sonra burada kapımız olacak. Lan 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 yine yetişmeyecek gibi de, hadi hayırlısı arkadaşlar. Vallahi billahi. Hadi hızlı hızlı hızlı. Tamam tamam, olacak olacak olacak. Hissediyorum hissediyorum hissediyorum, yetiştireceğim. Beyler otuz saniyemiz kaldı.
Lan ne çabuk geçti.
Nasıl otuz saniye var?
Vallahi geçiyor zaman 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 çok hızlı geçiyor.
Nasıl lan?
Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle bir bir şey aldık. Tamam. Şimdi buraya da Dubai çikolatamızı yapacağız. Hadi dükkan yapıyorum arkadaşlar. Ben daha ne yapayım ya vallahi billahi. Tamam, şimdi Dubai çikolatalarını yaptık buraya. Şöyle bunları koyduk. Ondan sonra şöylemesine böyle detaylarımızdan ekledik ve şu sandığa geldik. Beyler son dört saniye ve çikolatamızı da ekledik.
Hayır.
Tamam, bitti. Bitti vallahi bitti.
Hayır.
Bitti. Bırakın. Bırak bırak, herkes bıraksın.
Tamam.
Herkes bıraksın.
Tamam.
Oğlum en güzeli benimki oldu vallahi.
Oğlum bu ne lan? Uçan balonlu mu?
Oğlum.
Hayır oğlum, bu da Dubai çikolatası görünümü lan.
Aa.
Bak bak, içine gelin beyler.
Oha çok iyi lan.
E, tabi tabi, hadi çıkın gidin lan, çık git buradan, çık çık çık.
Vay, çok tatlı olmuş ha.
Tamam lan.
Lan çık lan çık.
Oğlum niye kovuyorsun bizi? Vallahi kırarım bak yukarı, kırarım
Tamam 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 tamam.
Çık lan.
kırarım patlatırım.
Arkadaşlar buraya cam koymayı unutmuşum. Vallahi iyi ki görmediler. Tamam, geri ekledim. Vallahi yoksa geberip giderdik ha. Cam koymayı unutmuşum. O yüzden çıkardım hepsini. Tamam. Beyler yani beklerim mağazama ha. Baktınız yani çünkü.
Şey, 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 nasıl?
Ve bu ne? Bu arada arkadaşlar sayacı göstereyim.
Tamam, bak üstünde de çikolata var, bak nasıl?
Bir dakika, tam bir dakika geçti de. Oğlum bu ne lan? Ahmet'e bakalım. Bakalım bak.
Beyler bana bakmasanız olur mu?
Bakalım.
Ahmet bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Çık.
<laughs>
<laughs> Bakma bana, bakma oğlum.
Tekza.
Dubai çikolatalı pasta koydum.
Beyler vallahi siz öldünüz ha, bu tsunami sizi yiyip yutacak. Neyse hadi görüşürüz. Yani benim mağazama gelebilirsiniz.
Beni de al.
Biraz pahalıya satarım ama canınızı kurtarırsınız.
Beni de al, beni de al. <laughs>
Bir git lan, sonra sonra.
Oğlum.
Şimdi değil, şimdi değil. Raconu bu. Git lan. Allah Allah, vallahi arkadaşlar bizim yer harika oldu ya. Süper, bakın. Burada Dubai çikolatalarımız bile var. Satışlarımız bile olacak. Baksanıza. Tsunami manzaralı mükemmel satışlarımız gerçekleştirilecek burada. Allah beyler.
Filiz Kemal
Ejderha.
Geliyor.
geliyor, kocaman tsunami.
Geliyor. Oğlum ben bu
Beyler valla gelebilirseniz gelin.
Gelme.
Dur açayım mı lan kapıyı?
Aç kapıyı. Aç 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 aç.
Oha oğlum gel gel gel.
Tamam geldim.
Ve oğlum oğlum dur.
Aa çikolata var, çikolata var.
Bunların hepsi paralı. Lan çikolatalarımı ver.
Oo.
Ver lan.
Tamam attım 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 attım.
Ana vallahi arkadaşlar tsunami geliyor. Ve beyler. Aha.
Açma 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 kapat.
Oo beyler su çok güzel lan, foşur foşur. Abo.
Bakayım.
Neyse ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Çekil.
Oo, harbi
Git
Aa geliyor.
güzelmiş he.
lan git. Bay bay.
Geliyor. Aç
<laughs>
Lan git.
kapıyı aç kapıyı kapıyı aç kapıyı aç
Gidin lan.
Lan
Kapıyı kapat.
kapıyı aç. Ne olur kapıyı aç.
lan lan.
Gelmesin
Kapıyı aç.
Lan Tekza bırak lan adamları.
gelmesin gelmesin.
Tekza.
Kapıyı aç kapıyı aç.
<laughs> Lan Pive gel gel. Gel.
Lan, lan aç kapıyı.
<laughs> Vallahi arkadaşlar hayatta kaldık be bu sefer. Oh çekil lan biraz oturayım. Oh be beyler nasıl ama?
Oh be.
Nasıl yer?
Çikolata da çok güzelmiş be. Oh.
Biraz da ben oturayım lan.
Tabii oğlum. Dubai çikolatası. Abo vallahi arkadaşlar feci bir tsunami geldi lan beyler. Bir gelin siz yere bakak ya. Vallahi nefesim tuttum, bir gidelim.
Oh.
Oğlum bura kimin yeri?
Burası en
Bir be.
Rap.
benim yerim.
Pive sen yamulmuşsun da.
Boğuldum.
Beyler nefes almamız lazım.
Evet.
Oh şu çitlerde alabilir miyiz? Oh vallahi çitlerim bile ayakta be.
Oh.
Oh. Ve <gasps> tamam bir dakika Ahmet'in.
Beyler gelin. Oha benim yer güzel lan.
Oğlum Ahmet'in yeri harbi iyi iş görür bence. Bakayım bir Ahmet. Ana oğlum cillop gibi lan.
Mis gibi.
Oh.
Ben niye
Vallahi.
Bakayım.
Bakayım.
oğlum ya.
Oo harbi iyiymiş lan.
Oo.
Oğlum iyi de çok havasız burası ya.
Çok iyi lan.
Ve Tekza'nın yerine bakalım bir. <laughs> Tekza bu ne ya?
<laughs> Havalı oğlum bak bu da havalı havalı bak.
Bu nedir oğlum?
Şuradan hava alabiliyorsun.
Pastayı çaldım.
Lan oğlum pastayı niye kırıyorsun? Oradan hava alıyordu sadece.
Aa nefes alabiliyoruz mu burada?
Ah, boğuluyorum.
Oh vallahi nefes alıyorum. Ha.
Boğuluyorum.
Lan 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 Pive gidiyor.
Beyler kusura bakmayın.
Pive. Ay!
Lan aç şunu.
Ay aç aç
Şunu.
<laughs>
kır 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 kır. Vallahi öleceğiz. Gir alttan gir, alttan gir, alttan gir.
Ah.
Oh Ahmet.
Ah.
Efendim. <laughs> Hayır yapmayın beyler yapmayın.
Çık git lan buradan. Çık git. Tamam iyiyiz beyler, iyiyiz, oh be. Neyse arkadaşlar sonunda hayatta kaldık. Bu arada fark ettiyseniz şu anda güçlendirilmiş camlardan ekledim. Çünkü basınca karşı baya dayanıklı bu camlar arkadaşlar. Neyse o zaman sıra on dakikalıkta. on dakikalıkta hem bir sığınak yapacağız, hem ev yapacağız, hem de bir mağaza açacağız. Kocaman bir şey yapacağız. Hadi bakalım geçelim. Evet arkadaşlar on dakikalık Dubai çikolatasına geldik. Bu Dubai çikolatasında hem sığınak olacak, hem Dubai çikolatası satış mağazası olacak, hem de yaşayacağımız ev olacak. Bu üç şeyi mecbur eklememiz gerekecek. Hatta belki zaman yeterse ekstra olarak bir tane de parkur ekleyebiliriz arkadaşlar. O zaman beyler herkese bol şans diliyorum ve maçımıza başlıyorum. Süremiz başladı.
Tak.
Oha oha hemen komutlarla koy bakalım paşam, koy. Koy Ahmet koy, sen bittin oğlum, bittin sen.
Tabi.
Şimdi arkadaşlar çikolatamızın genişliği bu kadar bence yeterli. Ve buradan da şu kadar olursak var ya mükemmel olur bence, tamam. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle birazcık çıkacağız. otuz blok çıksak gayet yeterli olur, tamam. Şimdi şuradan hemen bu çikolata bloğunu kullanacağız. Oha bu komutu nasıl yazacağız? Hadi bakalım geçmiş olsun. Evet arkadaşlar Dubai çikolatamız son hızıyla devam ediyor. Şimdi buraya da şöyle çikolatalarımızın tabletlerini yerleştiriyoruz. Var ya mükemmel oluyor. Ve tamam bir dakika şöyle bakalım. Obo güzel oldu vallahi, harika olmadı bu arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi burada bir asimetrilik Evet ondan var işte. O yüzden bunu da hemen gidereceğiz. Oğlum ben neyim be. Şimdi şuradan şöyle hemen komutlarımızdan ayarladık ve şuradan bir çıkalım hemen. Tamam. Beyler benim Dubai çikolatama bakın. Oha tezgaha bak lan. Tezgah.
<laughs> Bir de bana bakın oğlum siz.
Oğlum benimki daha güzel bu arada.
<laughs>
Benimki tam Dubai çikolatası lan.
Yo benimki daha güzel.
Hadi lan oradan lan, kes lan sesini lan, yürü git.
Bu arada seksen iki daha güzel Emirhan.
<laughs>
Lan sus. Allah Allah, benimki daha güzel değil mi?
Benimki daha güzel.
Şimdi şuraya arkadaşlar hemen açık yeşil yünlerimizden de ekledik. Tamam. Dubai çikolatamızın içindeki bu kadayıfı da ekledik. Çok güzel oldu vallahi, yeşil yeşil süper. Şimdi buraya arkadaşlar artık her şeyi eklemeye başlayabiliriz. Kapımız yan taraftan olsun. Aynen yandan girişimiz olsun. Şimdi girişimiz şöylemesine bence gayet güzel olur. Şurayı o zaman açalım bakalım. Tamam, çok güzel. Şimdi şöylemesine hemen burayı da zemini ayarlayacağız. Zeminde ne yapalım arkadaşlar? Beyaz çikolatadan yapalım.
Beyler bir benimkine bakın istiyorsanız.
Ve tamamdır, çok güzel oldu. Bakayım lan, bakayım. Ahmet bu ne lan? Iy.
Güzel oğlum.
Oo lan tezgaha bak. Lan tezgah, ulan tezgah. Benimki daha güzel lan. Allah Allah, benimki daha iyi.
Hadi lan oradan.
Lan ses.
<laughs> Oğlum ben detaylarını da veriyorum. Sen detaylarını veriyor musun?
Ben de verdim oğlum, al bak. Bak detaylara, Allah Allah, çok güzel.
<laughs> Oo güzel olmuş lan senin de. Fena değil.
Ağlama lan. Lan kes lan sesini.
Aferin, ben öğren. Benden mi kopya çektin lan yoksa?
Sus lan oğlum, Allah Allah, sen asıl benden kopya çektin. Bu neymiş arkadaş ya? Vallahi arkadaşlar ezeli rakibim var, o da Tekza. Merak etmeyin, birazdan Tekza yerini bir patlata böyle <laughs> diye ağlayışını böyle çok dikkatlice bekliyorum. Neyse şimdi şuraya güzel güzel detaylarımızı veriyoruz arkadaşlar. Harika bir şekilde. Heh, tamam tamam, ver, buraları da detaylandırıyoruz. Oh oh, fakir tantuni be ve tamam, detayımızı da verdik. Vallahi arkadaşlar efsane durdu, tamamdır. Şimdi son üç dakikamız mı kalmış? Yok lan üç dakika değil, beş dakikamız kalmış. Tamam, çok güzel. Tam istediğim gibi ilerliyor şu anda zaman. Şimdi arkadaşlar burası parkur olacak, tamam mı? Buraya kadar parkur olacak her yer. Tamam bakın burayı kapattık ve bu alt kısmı arkadaşlar lav ekleyeceğiz. Evet, çünkü burası ölümcül bir parkur olacak arkadaşlar. Bakalım bu parkuru yapabilecekler mi? Evet arkadaşlar şimdi çikolata hazırladım. Var ya, parkurumuz bile Dubai çikolatasından olacak bakın. Şöyle bir şey yaptım buraya. Şimdi de buraya arkadaşlar kenar detaylarını ekliyoruz. Of be, bakar mısınız ya valla. Hani parkurumuz bile çok güzel değil mi? Bakın buradan böyle parkur yapmak zorundalar. Oo oğlum bu blokta yavaş gidiliyor lan. Oha çok zor. Tamam bakın böyle böyle gideceğiz arkadaşlar. Harika olacak bence. Tamam buraya da şöyle hemen detaylarımızdan ekliyoruz. Var ya çok güzel oluyor ya. Valla parkurumuz bile Dubai çikolatasından yapıldı. Hani ben daha ne diyeyim ya. Oh tamam. Şimdi buraya da aynı şekilde arkadaşlar bir Dubai çikolatası detaylandırması ekliyoruz. Hoppala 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 hoppala. Tamam buraya da ekledik. Şahane oldu. Oğlum mükemmel oldu vallahi parkur. Tamam. Şimdi artık arkadaşlar bu Dubai Çikolatasını bir kenara bırakalım ve şu bloktan yükleyelim. Var ya bu bloktan arkadaşlar çok yavaş gidiliyor. Aa, tamam. Burayı var ya kimse yapamaz. Hele pive var ya hani avucunu yalarsın arkadaşlar. Hadi tamam, buraya da geldik. Buraya da böyle geldik. Tamam süper. Buradan da böyle ve tamam, burada da arkadaşlar bir merdiven parkuru olsun güzel bir şekilde. Tamam şimdi buradan şöyle gelsinler, tamam mı? Buradan hatta şöyle bir şaşırtmacı olsun arkadaşlar. Bakın böyle geleceğiz. Da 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 da. Aa! Öyle düşeceğiz, tamam. Ve buraya kadar gelenler de şuradan şu şekilde atlasın ve buradan da artık çıksın arkadaşlar. Tamam süper. Ve buraya da şöyle kapımızı da ekleyelim arkadaşlar. Ve bu kapıda arkadaşlar şöyle metal bir kapı olsun, ne olur ne olmaz. Ve tamamdır, kapımızı da ekledik. Şuraya şalterlerimizden de ekleyelim. Ve tamam süper, vallahi burası hazır arkadaşlar. Şimdi buraları falan da kapatıyoruz bu şekilde görmüş olduğunuz gibi, tamamdır. Artık burayı istediğimiz gibi her şey yapabiliriz. Şimdi bu katımız ne olsun arkadaşlar? Tabii ki de burada yemek yiyelim. Aynen arkadaşlar, burası yemek yeme alanı olsun. Şimdi buraya şöyle cam ekleyeceğiz her tarafa. Bakalım bir ekleyebiliyoruz mu? Tamam aynen eklenilebiliyor, süper. Arkadaşlar çok güzel gelişmelerle karşınızdayım. Bakın buraya şöyle yemek alanı yaptım ve buraya da bir çikolata yapıyorum. Evet, Dubai çikolatamız yolda. Bakın şöyle arkadaşlar güzel bir şekilde yapıyoruz çikolatamızı. Var ya el emeği göz nuru be. Şimdi şurayı bir hemen yapalım arkadaşlar. Oğlum bir dakika, ben size etrafı gösterecektim. Bakın burası bizim odamız olacak, yaşayacağımız alan ve burası da yemek alanı olacak. Buraya bir sürü sandalye koyacağız arkadaşlar. Dıştan da bu şekilde gözüküyor Dubai çikolatamız ve parkurumuz da hazır zaten. Bakın buradan parkurumuzu da yapıyoruz arkadaşlar güzel bir şekilde. Şimdi şuradan hemen yapalım. Lan düştüm lan, bir dakika ne oldu az önce? Allah bir dakika. Şöyle geldik geldik geldik. Buradan şöyle geldik ve buradan şöyle atladık. Tamam çok güzel. Buradan da buraya geliyoruz arkadaşlar. Mükemmel oldu bence, harika oldu be. Evet arkadaşlar Dubai çikolatamız da hazır, görmüş olduğunuz gibi çok güzel yaptık. Şimdi hemen odamızı yapacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle yatağımızı hemen koyalım. Şöyle sarı sarı vallahi yatağımızı koyduk ve buraya güzel bir manzara ekleyeceğiz. Şimdi şöyle mesne bir alan ekleyelim kendimize özel arkadaşlar. Bir dakika, böyle mi eklesek? Direkt böyle ekleyebiliriz ya bence. Tamam. Şimdi buraya da hemen şöyle çit koyacağız. Oy bak bu baya güzel arkadaşlar. Bakın altın varaklı çitlerimizden koyduk. Burada da bizi yaşayacağız oğlum. Burada bizim halkımız olacak. Halkımızı falan selamlayacağız be. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle klasik çalışma masalarımızı falan ekleyelim. İşte sandıklarımızı falan ekliyoruz. Yalnız şöyle arkadaşlar şifreli sandık ekleyelim. Öyle olmaz yani arkadaşlar, o kadar köylünün arasında yaşayacağız. Ne diyor belirsiz bir alandayız yani, ne olur ne olmaz. Tamam. Şimdi şuraya da bir halı atalım arkadaşlar güzel bir şekilde. Tamam, halımızı da attık, gayet güzel oldu. Ve başka ne ekleyelim? Bir de zırh askısı eklersek yeterli olur. Bu arada arkadaşlar son üç dakikamız kalmış. Tamam çok güzel.
Yetiştiririz ya, yetiştiririz. Şimdi şöyle arkadaşlar elmas setimizi de alıyoruz. Hemen buraya koyuyoruz. Ve tamamdır. Vallahi çok güzel oldu be. Harika. Şimdi arkadaşlar üst katı da yatakhane yapacağız köylüler için. Hemen burayı da kapatıyoruz arkadaşlar günlerle. Şöyle hemen kapatalım. Ve tamamdır. Burayı da kapattık arkadaşlar. Harika oldu be. Tamam. Yalnız buranın girişi nereden olsun arkadaşlar? Şurası olsun aynen. Tamam, buraya da bir giriş ekleyelim hemen. Şöyle merdiven ekliyoruz. Şöyle mesela ekledik merdiveni.
Emirhan.
Ne oluyor lan? Ne oldu?
Dubai çikolatası istiyorum.
Dubai çikolatası mı? Höst lan, yürü git. Allah Allah, manyağa bak, ben ne oldu sandım.
Oğlum versene.
Şimdi şifremiz de bir iki üç dört olsun arkadaşlar. Buradan şöyle gir çık yapabiliyoruz gayet güzel bir şekilde. Tamam. Hadi git lan, git yerimden.
Oğlum şeker istiyorum, şeker.
Yok sana şeker meker, hadi hadi bay bay.
Nasıl yok?
Hadi öyle bir şey yok ya arkadaşlar, adam yerime gelmiş şeker istiyor ya.
Bittin lan sen, bittin lan sen. Bekle.
La e, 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 e. Şimdi şuraya da arkadaşlar şöyle mesela. Lan oğlum bu T N T'yi kim koydu? Bak vallahi parçalarım seni bak. Atom bombası atıyorum, tamam tamam. Bunu sen.
<laughs> Tamam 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 çıktım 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 su diyeceğim.
Baba baba baba, bir de görünmezliğe geçmiş ya.
Hayır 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 hayır.
Yürü git lan.
Hayır.
Böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Vallahi uğraştığımız şeye bakın. Neyse şuradan arkadaşlar kapımızı ekledik. Hatta çift kapı yapalım arkadaşlar. Tsunami'ye karşı ekstra güvenlikte oluruz. Güvende oluruz. Konuşamadım. Tamam, başta bu kapıyı açıyoruz. Bu kapıyı açtıktan sonra bu kapıyı açıyoruz. Çok güzel. Vallahi iki kat güvendeyiz artık arkadaşlar be. Tamam, süper oldu. Şimdi buraya da bir oturma alanları ekleyelim hemen hızlı bir şekilde. Şöyle aldık arkadaşlar, buradan masa da alalım hemen. Güzel de şu renkte masalarımızı aldık ve hadi bakalım şöyle sandalyelerimizi yerleştirmeye başlayalım. Oo, oh çok güzel oluyor vallahi be. Oh işte arkadaşlar benim elim deyince de böyle oluyor. Yapacak hiçbir şey yok be. Oh, şuraya da dörtlü masa atalım bir tane. Şuraya da bir masa attık mıydı? Tamamdır, gayet yeterli oldu arkadaşlar bence. Harika oldu. Manzara karşısında buradan yemeklerini yiyebilecekler. Bu arada çift cam var arkadaşlar burada. Yani bu sefer ekstra güvenlikli olacak. Tamam. Şimdi yatakhaneye çıkışımız nereden olsun? O da arkadaşlar şuradan olsun. Aynen. Şuradan çıkalım yatakhaneye de. Gayet güzel olacak be. Evet arkadaşlar, yatak odamız da bu şekilde oldu. Burada tonlarca sınırsız yatak var cidden. Hani burada uyuyan birisi düşerse böyle laps diye yere yapışacak. Vallahi geberip gider herhalde ama yapacak bir şey yok. Üst katımıza da gidelim arkadaşlar. Üst katımızda da helikopter pistimiz ve helikopterimiz var. Şimdi arkadaşlar gideceğim. Bakın şurası Ahmet'in Dubai çikolatası ve ne yapacağım biliyor musunuz? Gizli bir delik açacağım oraya. Şimdi hemen şöyle görünmezlik pelerinimi alıyorum ve aha da aldım. Görünmez arkadaşlar. Şuradan bir ilerleyelim bakalım. Yalnız Tekzon'unki çok güzel olmuş. Ona da bir şeyler yapacağız. Şimdi Ahmet'in yeri burası arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve buraya gizli bir delik açarsak kim fark edebilir ki? Bence hiç kimse fark etmez. Şimdi Ahmet'in fark etmeyeceği yer neresi olabilir?
Bence, bence kim, bence kim, bence kim? Şimdi arkadaşlar bence şurası olabilir. Aynen, bakın şurayı şöyle açalım, tamam mı? Hatta buraya da şöyle bir görünüm verelim. Böyle hipnoz olsun ve şu şekilde buradan gelsin arkadaşlar su. Tamam, şöyle bakayım nasıl duruyor. Tamam, gayet iyi duruyor. Vallahi hiç de şüphe çekmiyor bence arkadaşlar. Tamam, bakın burası böyle açık kalacak. Buradan su içeriye girecek ve her tarafa yayılacak ve çok güzel. Bak, bu da ne yiyor? Dubai çikolatası yiyor. Vallahi her tarafımız Dubai çikolatası oldu. Şimdi burası kimin yeri? Oo, Pive'nin yerine bak sen. Oğlum çok güzel yapmış lan. Ulan Pive, bir dakika arkadaşlar. Buraya da o zaman Pive'nin yerine de ne ekleyelim biliyor musunuz? Bir tane dinamit ekleyelim. Aynen öyle. Hatta zamanlayıcısını da açalım bir dakika. Şuradan şöyle hemen bir aldık. Şöyle mayın aldık hatta arkadaşlar. Nereye açalım? Bakın şurayı patlatsak mı? Hatta dur, bizim göreceğimiz bir yer olsun. Şuraya koyabiliriz. Aynen öyle. Bakın buraya koydum. Ve buraya da arkadaşlar bağladım. Tamam, şu an istediğimiz zaman patlatabiliyoruz. Hatta C dört de koyabiliriz lan. Dur lan, C dört koyayım arkadaşlar. En iyisi C dört B. Tamam, şu çatısına koyayım o zaman ve süreyi de başlatayım arkadaşlar. altmış saniye sonra olsun. Lan son yirmi saniyemiz kalmış. Tamam, altmış saniye dedim ve açtım arkadaşlar. Tamam, kaç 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 kaç. Tek sayıda bir şeyler buluruz artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, zamanlayıcımız bitti. Valla on dakikalık süremiz doldu arkadaşlar. Birazdan tsunami de gelmeye başlar. Valla arkadaşlar C dördümüz de kuruldu. Hadi bakalım ve oho, yemin ederim T N T tsunamisi geliyor. Hadi hadi C dört, hadi patla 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 da bir kendimize gelelim. Vallahi arkadaşlar Piven C dördünü açtım, hadi. Vallahi patladı.
Ah, ah! Ne oldu? Be ne oldu be?
Yemin ederim patladı.
Ne oluyor lan?
Lan!
Lan.
Çok iyi.
Beyler, beyler gitti.
Pive.
Mekanım gitti.
Pive.
Evet.
Pive.
Mekanım gitti.
Lan.
Vallahi tsunami geliyor.
Gel bana gel, bana gel. Kurtarayım seni.
Bir dakika.
Mekanım gitti. Tsunami geliyor.
Lan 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 Tekza.
Kaç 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 kaç. Al beni, al beni.
<laughs> Lan!
Aa.
Ah!
Lan ne oluyor?
Bura nere? Bura nere?
Lan lava mı düştüler? Ne oluyor?
Ne kadar ge- kaldı? Ay geliyor.
<laughs> Bu arkadaşlar şimdi Ahmet'in yerine tsunami ile dolacak çünkü oraya bir boşluk bıraktım, hep beraber göreceğiz be.
Güvendeyim be yes be. Oğlum köylüler bakın bak benim sığınağıma geldiniz, ne oldu bak güvendeyiz işte ya. Hiçbir şey bizi dur duramaz oğlum, şöyle kapıyı açayım. Oh! Ne, ne oluyor? Ne oluyor? Nereden geldi oğlum bu T N T? Allah belasını versin ya. Oğlum yerim patladı. Köylüler kusura bakmayın. Aa! Ne oluyor? Her yer patlıyor. Çikolata patlıyor. Her yer patlıyor. Ne olur gitti. Hayır.
Arkadaşlar yemin ederim tsunami tam dibinde durdu. Bir dakika şöyle bakmam lazım, ne kadar tehlikeli bir şey bu. Aa, o, oğlum patlıyor lan deli gibi. Allah vallahi bir dakika, bir içeriye girmem lazım, içerisi ne durumda? Vallahi köylüler ama <laughs> güvendesiniz ha vallahi, bak nasıl ama mekan güzel değil mi? Ay canlarım benim, vay vay vay. Adamlar burada Dubai çikolataları mı yiyor ya? Oh, afiyet bal şeker olsun köylüler. Vay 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 arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Bir dakika şurayı bir açmak istiyorum. Şöyle bir yerime gideyim. bir, iki, üç, dört. Şöyle bir açacağım. Vallahi Ahmet de gitti, geberdi arkadaşlar. Oğlum hiçbir şey gözükmüyor lan, çok kötü. Abo.
Vallahi büyük sıkıntı arkadaşlar. Bir dakika ya, acaba Pive ve Tekza ne yaptı arkadaşlar ya? Vallahi çok merak ettim şimdi.
Oh vallahi karnım da acıktı ya, şu pastaları yiyeyim ya.
Lan. Pive.
Oh.
Oğlum pasları bırak lan. Aa.
Oh.
Ulan pive. Ulan pive. Al lan bunu.
Ulan Tekza ne yapıyorsun?
Ulan.
Senin yüzünden öldük lan. Yaptığın iş mi şimdi bu ya?
Oğlum pastaları yiyordum ben de sinirime dokundur.
Ha?
Oğlum git lan pastaları yemeseydin Allah Allah ya.
Oğlum ne olacaktı? Alt tarafı pasta yedik lan.
Senin yüzünden öldük be.
Sen vurdun. Niye atıyorsun yüze bize ya? Allah Allah ya.
Evet, bence arkadaşlar hiç güzel şeyler olmamıştır Tekza ve Pive. Neyse.
Biz de burada güzel bir şekilde hayatta kaldık bence. Lan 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 ne oluyor lan? Arkadaşlar lav tsunamisi geliyor. Yemin ederim bu çikolataların hepsi erir ve ölürüz. Bir dakika, ne yapacağım? Helikopter kaç kaç. Allah vallahi arkadaşlar basıyorum. Hadi Cerenimo. Vallahi köylüler kusura bakmayın, sizi bırakmak zorunda kaldım ama çikolataların hepsi eriyecek lan lavlar yüzünden. Arkadaşlar biliyorsunuz çikolatalar ısıda hemen eriyorlar. Vallahi yapacak bir şey yok. Bir dakika. Allah. Of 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 of. Gidecek vallahi sığınağımız gidecek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Neyse hadi buradan uzaklaşan. Vallahi iyi ki bu helikopter pistini yapmışız be. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve solunuzdan çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın tıklayın tıklayın. Oğlum tıklasanıza lan şu videolara. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve Cerenimo işte budur be, yine hayatta kaldık.